Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün bir yeni P U B G videosu ile karşınızdayız. Yepyeni bir P U B G videosu. Bir çekeyim dedim P U B G videosunu. Yani iyi olur dedim ve çekiyorum. Yani şu an yani ben çok iyi oynayamıyorum. Aslında oynuyorum. Yorumlarda çok kötü oynuyorsun <laughs> diye bir şey yazmayın ne olur. Gelişe gelişe biz de iyi oynayacağız. Yani. Şöyle böyle diyeyim yani. Ve başlıyorduk zaten, başlıyoruz. Evet başladık başladık. Hadi hadi açıl açıl açıl. Bekliyoruz. Şuralar. Hop. Ya şu ne? He. P U B G Mobile. Şu en altta kalsın. Aygıt. Hop başladık. Bir dakikada açılıyor. Ve ben. Ben buyum. Kostüm kullanmıyorum. Kostümsüz vatandaşım ben. Şunu bir donumuzu giyek ya. Böyle olmazsa şöyle giyelim ben. Pusucu bir şeyim ben. Bir karakterim. İlk alıştırma turu olarak. Yo, hayır. Arena ha. Arena eğitimi. Bunu istemedim şöyle. Heh, bir arena eğitimi yapalım güzel. Başlayalım. Yani bir şimdi bir başlangıç olsun. Ha, bunları biz yeneriz la. Of abi biraz gelişin ya. Kimse gelişmiyor. Olmaz böyle. Bu oyunun sesi güzel mi acaba arkadaşlar? Of birileri için. Birilerinin sesi geliyor. Şunları kapatalım seslerini bir an önce. Hop geldi. Hı.
Team match, let's go.
Şimdilik şöyle bir şey yapalım. Hı, tamam. Yok. Kasmıyor falan, sıkıntı yok. Adamcık var mı? Evet adam var. Allahu Ekber.
Point for the red team.
Bir.
Aa! Lan. Sizin gibi. Ölüyorum ya. Bomba salayım mı oraya? Şu, şunu da sallayak şöyle. Of. Öldünüz oğlum siz. Siz bittiniz la. Allahu Ekber. Lan yandan sıkıyormuş abi ya. Şu oyunun seslerini fullleyelim. Anam. Sana bana bak hele sen. Oyunun sesini...
Killing spree for the red team.
Ya abi. Biz alışamayacağız galiba. Hop adamlar, adamcık. Bak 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 bak. Bak bak. Vay yazık lan. Hadi lan al kilimi çaldı hadi. Allahu Ekber. Adam adam. Oo. Ben malım ya. Hiç iyi oynayamıyorum. Şimdi şöyle bakalım. Ses. Aa sıkıyorlar. Allah kahretsin. Anam. Lan abi bunlar nedir? Siz hangi şeysiniz ya? İt herifler. Abu. Büyük bir çatışma var. Biz on bir, onlar on beş. Şu an bir acayip bir maç dönüyor ama. Bir acayip. Bir acayip ama. Şu an kimse kimseye ses çıkarmıyor. Evet. Ananın anan. Siz hangi boksunuz oğlum?
Cover me!
Ana. Abu anan o. Senin kill. İki.
Team is in the lead.
Ana.
Clear! No mercy! Reloading!
Allahu Ekber. La ilahe illallah subhaneke.
Expired.
Of, adamı kelleden aldım ha. Adamı öldürdüm lan. Ha bak, ha bak şununla oynayacağım. Bakalım adam olabilecek misiniz? Anam lan bunu. Yani arkadaşlar bu tek abi çok ses. Huu!
Cover me.
Lan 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 abi. Uf, uf.
Dead.
Adamı öldürdüm. <laughs> Ananın. Abi siz ne yaptınız ya? Adamlar hile mi oynuyor beyler? Bu P U B G'ciler çok hile oynuyorlar.
Nice shot.
Sizin gibi adamın lan. otuz olduk ananın.
Be careful. You're losing the game.
Abi çok çok kaçırdım.
The red team is about to win.
Çok kaçırdım çok. Çok. Gelirler yandan yandan yandan.
Enemy down.
Salak gibi böyle mal gibi böyle.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Allah Allah.
Cover me.
Huh! Helal lan, beni kurtardı. Sen ora ben bura. Şşş. Emmoğlu. Şöyle çıksam mı lan ben?
Reloading.
Killing spree for the blue team!
Red team victory.
Lan sizin.